Selamlar arkadaşlar, bugün mid lane'de Pyke oynuyorum ve bugün de sezon 11 itemlerini deniyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. İlk item olarak hoş geldiniz. İlk item olarak arkadaşlar Draktharr'dan başlamak istiyorum. Sonraki videolarda Sinsi Pençe'yi, başka itemleri yapacağım. Draktharr'ın şöyle bir özelliği var. Mesela her ulti attığımızda görünmez olabileceğiz yani. Pyke için efsane efsane bir şey olmuş. Zaten gücünü göreceksiniz arkadaşlar. Bu videoya da like ve yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. Sınavlarım daha bitmedi. Matematik, edebiyat falan oldum en zorlarını. Öbürküler de tatilden sonra olacak. Yani gerçekten desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Hani yazdığınız falan. Çok mutlu oldum onlardan. Bunu da yazın. Yorum falan beğeni atın da önerilenleri çıksın, mutlu olayım. Herkese ulaşsın video arkadaşlar. Şimdi Yone matchup'ı en kolayı zaten. Büyük konuşmayak da. Abi çok useless ya başlı bu çar. Yani gördüğünüz gibi adama bir şey yapmadan adamı full canını aldım. Şu an Yone'de o cesaret yok. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar Pyke'ın gücünü göstereyim size. Gördüğünüz üzere adam öldü arkadaşlar. Buraya kaçacak. Kestik mi inşallah iler? Yok. Nereye kaçtın lan sen? Çocuk niye Viyana'ya zorluyor gibi zorluyor anlamadım ben. Bana kalsın lan. Gel gel gel, bir şeyini alalım bunu. Bana kalsın bir de. Ah kalmadı Johnny ya. Salsaydın ya. Neyse ama iki tane kill aldığımız iyi oldu tabii ki de arkadaşlar. İyi yönünü düşünmek gerekiyor. Ya ben zorluyorum ya. Ben zorlamayacağım, base atacağım. Aha. Arkadaşlar aldık aldık aldık. Ah ya. Ya kötü oldu arkadaşlar ya. Birebir olduk. Yani kötüydü ama ben Tiamat'ı almak için öyle mal gibi bir hareket yaptım. Bir daha yapmayacağım. Şunu al. Gördüğünüz gibi plat elo'da çekiyorum zaten. Çocuk da 600 maç atmış anasını satayım. Neyse şu an Tiamat'ımız bitti. Laning'de biraz daha hani daha iyi farm alabileceğiz de. Burada ilk defa sizinle birlikte deniyorum Draktharr'ı. Sinsi Pençe'yi denedim. Gel la oğlum gel. Aha. Kanka sen bir tık malsın ya. Arkadaşlar ben ulti atmadım şimdi bir şey atar diye, zaten kesin de almam. Bak bu beni öldürmesin, keseceğim ben bu çocuğu. Gel gel gel. Gel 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 gel. Ulti atacak, ulti atacaksın biliyorum.
Bu kadar ya. Bu kadar arkadaşlar. Oyunu okumanız gerekiyor. Hani ulti atacak falan filan diye. Bunu yaptığınız zaman adamları kesebiliyorsunuz böylece. Sabırlı olacağız tabii ki şu an. Bir Drakhtar'ımız bitsin var ya. Çok zevkli oyun çok zevkli olmuş yani, onu söyleyebilirim. Pyke'le 1v9 atılabiliyor. Ben şu an başlıklara sığdıramamışımdır Pyke'ı. Tekrardan. Ya şu an benim bir tık az ya şeyim. Ya bu çocuk bir tık geri zekalı olabilir arkadaşlar ya. Aha aldık. Şu an bir şey yapamıyorum bu çocuğa mesela. O kadar. Aha. Abi gel buraya senin de ya.
Oha, ne diyor?
Güzel güzel. Çok güzel. Ben ilk defa küfür etmiş oldum. Aşırı tilt oldum çünkü arkadaşlar ya. Tipe bak karakterin. Neyse base atalım arkadaşlar. Allah'a çok şükür Drakhtar bitti. Çok pahalı olmuş ama ya. Alınmıyor ki. Neyse bir bunu alalım. Oyunun ilerleyen safhalarında aşırı worth oluyor. Gel gel gel. Oy bayağı iyi hasar veriyorum bu arada çocuğa şimdi. Drakhtar'ın bittiği için. Gerçi bu adamın pasifi var değil mi bir de? Ultimin gelmesini beklemem lazım yoksa keser beni. Bak çok saçma işte bu E'si. Bak şu an ultim gelecek arkadaşlar. Stres olmadığını biliyorum. Uy. Çok iyi, çok iyi, tamam. Birden nasıl öyle o kadar hızlı koştum? Ultim var. Biraz daha vursa şey ona. Öldük. Lanet girsin ya. Bak mesela bu çocuk yine öldü. Gel kanka. Güzel. Görünmez oldum ya, göremedi beni. Ama bayağı word bu arada ya. Ulti atacak. Evet belliydi ya. Hayır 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 hayır. Hayır lütfen lütfen lütfen. Çok güzel ya, ölmedim. Uf, aşırı korktum ya. Ya biliyordum atacağını da atmadı atmadı, artık korktum öleceğim diye. Ya o yönden zorluyor. Bu arada full yetenek hızı çıksam ne olur arkadaşlar? 100 100 oluyor çünkü.
Allah kahretsin. Güzel güzel. Görmez olduk. Çok güzel. Ultimiz kaçtı da. Adam da iyi refleks gösteriyor ya. Düşük belli olmadığı için. Ama şu an gayet iyi durumumuz. Bir de oyun bir de taşınsın. Sen mesela yaptığı harekete bakın arkadaşlar. Bak troll yani. Bu kadar. 850 gold yani. Boru mu arkadaşlar, değil. Adam çok kastığını düşünüyor ama ben daha fazla fide olduğum için cezalandırdık adamı roam atarak. Çok OP olmuş. Mesela bak. Gel gel gel. Mesela oynadığım yöneler Q'ma E atmıyordu. Aha geliyorum kanka sana. Gel gel gel. Bu kadar lütfen. Ha görünmez oluyoruz ya. Aşırı iyi OP ya. Aha dur dur. Uy ha arkadaşlar oraya gittiğimi sandım bir anda. Gel lan buraya. Gel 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 buraya gel. Aşırı OP aşırı. Neyse bu görünmez oldu gerçi, bunu zorlamaya gerek yok. Ya bu arada hani Sinsi Pençe'yi çektikten sonra falan da şey yapmayı düşünüyorum. Full yetenek hızı. Bir de full bulut ejderi olunca arkadaşlar 9-8 saniye bile indirebiliriz. Çünkü daha bu olmadan ben 10 saniye falan indirmiştim neredeyse. Aşırı iyi oluyor. Başka efsanevi alabiliyor muyuz? Bu ne? Ay abi tek atıyor karakter ya. Tek atıyor bu sezon 11'deki Pyke ne böyle? Bak bak bakıyorum sürekli ultime hep az saniye. Nereden görüyorsun ya? Tamam tamam kanka sen bir tık sakin ol, ben seni alacağım zaten. Tamam sen al onu. Ay çok kötü ulti attım ya benim my bad. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyor bunlar ya? Ben anlamıyorum bu çocukları ha. Neyse ben Morgana'ya bulaşmayacağım. Abi karakter ne böyle ya? Hadi yavaşlattım. Ölmeyeyim ya dur. Oy görünmez olduk Johnny'ler. Aha. Dur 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 keseceğim bunu da. Keseceğim keseceğim.
Arkadaşlar izleyin şunu bir doldursun. Ah! Adam iyi oynadı ya. Kalkan falan aldı. Bir tık sıkıntı oldu yani. Neyse biz çalarız. Güzel, görünmez olduk. Ultim var, ultim var. Devam et, devam et. Bu kadar ya abi. Dakika 20 16 kill'imiz var. Plat elo arkadaşlar, hatırlatayım bunu da. Bronz elo falan değil. Yani deneyin. Vallahi Pyke'a yaramış bu ya. Size buraya kadar izlediyseniz bir like atın arkadaşlar. Lütfen. Sınavdan sonra bir motive olayım. Full videolar gelmeye devam edecek Allah'ın izniyle. Hafta yine sınavlarım var. Hani zor zor olanlar bitti, öyle söyleyeyim size. Ve buradan da Resul hocama selam gönderiyorum arkadaşlar. O mutlaka izliyordur. Hello hocam. İngilizce hocam bu arada Resul hocam. Çok severim. Bir ara eğer çok isterseniz hocamıza bir şey yapabilirsem, <laughs> LoL'ü indirtebilirsem. Aa! Dur kanka biraz. Tamam kanka kanka. Oy arkadaşlar ha. Geldim geldim, bana gir. Aynen kanka, o kadar ay can yenileyemiyorsun artık. Aa. Aa. Öldük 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 öldük. Kanka kanka sakin ol, sakin. Dur dur dur, sakin. Biz bu çocuğu keseceğiz. İnanan gençler var mı ya? Tamam tamam kanka, kesemeyeceğim. Pardon pardon. Kanka ama sen aşırı saçma bir karaktersin. Bu ne ya? Hop bu çocuğu aldım. Geliyorum. La oğlum sen faker mısın anasını satayım ya? Oha oha. Ah ya, az daha onu da alıyordum. Allah'ım ya Rabbim. Tek başıma. Gel lan buraya, gel gel. Oğlum 4 vuruşu arkadaşlar. 4 vuruşu adam öldü. Ya inanabiliyor musunuz? Ah. Ya Renekton Allah aşkına bir git ya. Öldük. Allah kahretsin, tek başıma oynuyorum oyunu. Bak şu an Yone tek denemesi yapacağım.
Tamam kanka aynen. Güzel ulti ile aldık. Hop. Hatta dur buraya da girelim. Ya aptalsın kankam sen ya. Harbiden ya taşınmıyorlar bunlar. Güzel. Adamın E'sini bekledim. Görünmezi de oldum. Yani inanılmaz OP ya. Neredesin sen? Gel gel. Ya sen ne yapıyorsun oğlum ya? Şuna bak. Aha ultisini harcadı. Bana gir, bana gir. Abi biz bu çocuğu nasıl keseceğiz inşallah? Can yenilemeye bak. Gel lan buraya. Oy Allah'ım ya Rabbim, aşırı rahatladım şu an. Kankam öl ya, Allah aşkına öl. Abi ölmüyor karakter. Oha. Ultim 32 saniye. 85 yetenek hızım var. <clears throat> 0 bulut ejderi. Oy baba taşıyor arkadaşlar şu an. Dakika 28, 28 kilim var. Bu arada gece arkadaşlar, o yüzden çok şey yapamıyorum. Hakkınızı helal edin. Geliyorum. Bu Gangplank'i de anlamıyorum. Zaten ultim gelmiş olacak zaten. Oy he. Bu kadar ya. Devam devam. Al şunu lütfen al. Oy. Penta mı? Aa çok güzel çok güzel. Gerek yoktu zaten. Bitirelim yeter abi. Yani arkadaşlar bu videoyu izlediyseniz şunu anlamışsınızdır. Ya Pyke'a yaramış bu. Ya yaramış. Bu itemler yaramış. Normalde taşıyamazdım ben bunları. Takımın haline bakın. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ha görünmez olduk zaten. E basarsam kaçamazdım diye düşündüm de. Aslında E'yi deneyebilirdim. Belki kaçardım diye de sıkıntı yok. Arkadaşlar ben yapamıyorum. Takımda 48 kill var. 32'si bende yani olmuyor. Bu kadar. Aha çıktım abi, çok OP ya. Direkt kaçabiliyorsunuz yani ultiden sonra. Eskiden böyle değildi. Çıktım çıktım çıktım. Sakin ol oğlum. Bu ne biçim karakter? Uy. Ah ah. Nereden can yeniledi o ya? Tiplere bak.
Aha, aha, aşırı iyi. Hasar yemiyor ki kolumun çarı ya. Tipe bak, karakterin tipe bak arkadaşlar. Ölüyorum ölüyorum. Çok güzel abi, bir işe yara lütfen. Bak biraz vur kanka bak. Biraz oynayın. Heh, Allah'a çok şükür ya. Bitir bitir. Güzel. Çok güzel abi. Ultiyle de aldık bunu. Gel gel gel. Renekton'a gel. Renekton'a gel. Neredesin oğlum sen? Öldük ya, lanet olsun. Vuramıyorum artık dediğim gibi arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok ama iyi oyundu ha. Bak sonunda vuruyor karakter. Dakika 40'ta anca güçlendi Vayne. Bitir ya. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Çok zorlu emeklerle kazandık zaten bu oyun, gördüğünüz gibi sadece ben oynadım neredeyse. Adamlar late'de güçlendi, öyle aldık. Like ve yorum atmayı unutmayın. Beni mutlu edersiniz. Önerilenleri çıksın. Videoyu geçmeden izleyin. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Bay bay.
It's all about humanity. About humanity.